Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Bugünkü uzaktan eğitimimize başlamadan önce ufak bir egzersiz yapalım. Önce derin bir nefes alıyoruz. Burnumuzdan ve ağzımızdan veriyoruz. Şimdi başımızı önce öne, arkaya, sağa ve sola döndürüyoruz. Öne, arkaya, sağa ve sola. Tekrar yapalım. Öne, arkaya, sağa ve sola. Şimdi ellerimizi öne uzatıyoruz ve yumruk yapıp açıyoruz. Evet, şimdi Engelliler Haftası ile ilgili bir parmak oyunumuz var. Ee, ama öncelikle engellilik neye denir onu size açıklamak istiyorum. Engellilik e, doğuştan ya da bir kaza sonucu bedensel, zihinsel, e, bazen sosyal yetilerini yitirmiş olan kişilere deniyor. E, bizler birer e, engelli adayı olabiliriz. O yüzden engelli gördüğümüzde ne yapıyoruz? Onlara mutlaka yardımcı oluyoruz ve Engelliler Haftası'nı kutluyoruz onların. E, şimdi engellilerle ilgili bir parmak oyunu oynayacağız sizinle. Bizler engelliyiz. Kimimiz görmeyiz, kimimiz duymayız, kimimiz yürüyemeyiz. Bazılarımız değnekle yürürüz. Ama bizler mutluyuz. Hepimiz biriz. Sağlıkla kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.